Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım. İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Merhaba, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.